Arkadaşlar elli üçüncü soruda x kare eksi on x artı sekiz eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre bir bölü x bir artı dört artı bir bölü x iki artı dört ifadesinin değeri nedir? Arkadaşlar bir önceki videomuzda anlattık. Hızlı şekilde payda eşitlemesini bilelim. Çapraz çarpımlar şeklinde. Çarptığımız zaman bir ile çarpmak etkisizdir. X, x iki artı dört gelir. Yine buradan da x bir artı dört gelir. Bölü aşağıdan da x bir artı dört çarpı x iki artı dört gelir. Arkadaşlar yukarısını düzenlerseniz x bir artı x iki artı sekiz bölü aşağıyı da çarpalım. x bir ile x ikiyi çarptık. x bir çarpı x iki. x bir ile dördü çarptık. dört x bir. dört ile x ikiyi çarptık. dört x iki. dört ile de dördü çarptık. Artı on altı geldi. Arkadaşlar şimdi adamın bana sorduğu bir ifadeyi bu şekilde düzenledikten sonra kimlerin lazım olduğu belli. Kökler toplamı ve kökler çarpımı lazım. Onun için bu sorunun kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. Arkadaşlar şurası b, şurası a, şurası c'dir. Yerlerini iyi bileceksiniz. X'in katsayısı olan eksi on b'dir. Formülden de eksi geldi. Artı on bölü a'sı nedir? bir. Kökler çarpımı nedir? C bölü a'dır. C'si sekiz, a'sı ne geldi? bir. O zaman arkadaşlar ben bana sorulan ifadede bunları yazalım. Arkadaşlar kökler toplamını bulduk. on. Kökler çarpımını bulduk. sekiz. Şurası da kökler toplamının dört katıdır arkadaşlar. Yani kökler toplamı on sa burası da kırktır. O zaman arkadaşlar yukarıdan on artı sekizden on sekiz bölü aşağıdan arkadaşlar kırk, sekiz daha kırk sekiz, on altı daha elli sekiz, altmış dört geldi. Arkadaşlar iki ile sadeleştirirseniz dokuz bölü otuz iki geldiğini buldunuz. Cevap doğrudur arkadaşlar.